Evet, merhabalar sevgili YouTube ailem. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yine bir açılımla beraberiz. Karşınıza geldim. Başlıkta da görebileceğiniz gibi e, aklımdaki kişinin engelleri kaldıracak mı? Kaldırırsa da ne zaman kaldırır veya neden, niçin kaldırmaz? Zaten gördüklerimi söyleyeceğim arkadaşlar. E, kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Uzun zamandan beri evet farkındayım, YouTube'a maalesef e, bazı sorunlarım, nedenlerimden dolayı YouTube'a e, biraz boşladım arkadaşlar. Ama bundan sonra Allah'ın izniyle e, YouTube'a e, videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. <clears throat> Ben e, Demet Tanış arkadaşlar. E, bilinçaltı tarot uzmanıyım. sekiz yıldan beri hem TikTok'a hem Instagram'a hem e, YouTube kanalına e, ücretsiz videolar, açılımlar yapıyorum. E, tabii ki bireysel danışmanlık da alıyorum aynı zamanda e, ve TikTok'ta canlı yayınlarım var. TikTok'taki jetonlarım hani herkese uygun olsun diye uygun yapıyorum jetonlarımı. Ama bireysel danışmanlıktaki fiyatlarım pahalı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani e, onun için ona göre gelin. Şimdi bunlar kolektif açılımlar, genelde bütünüdür. Yani <clears throat> buradan size uygun olanı hikayeye alın. Yani uymayanı evrene yollayın. Ama bireysel bana özel bakım isterseniz ya TikTok'a gelip hani jeton karşılığında bakım yaptırıyorsunuz ya da bireysel açılımda e, fiyatlarım, ücretlerim D M'den öğrenebilirsiniz. Şimdi aklımdaki insanı gözünüzün önüne getirin. Derin bir nefes alın. İsmini sesli veya sessiz söyleyin bakalım. Ey karşımdaki, aklımdaki insan, gönlümdeki, yüreğimdeki insan engelleri, bu her türlü engel olabilir. Kişi engeli, yol engeli, e, maddi manevi her türlü engeldir ve ilişki açılımı hiç önemli değil arkadaşlar. Ama şunlara söylemekte, yani söylemeden geçemeyeceğim. E, lütfen yani gerçekten o, o, yani olacak olan insana niyetiniz alın. Olmayacak olan insana niyet almayın. Ondan sonra diyorsunuz ki ya bu açılımları işte bana uygun değil, olmadı. İşte şöyle de böyle. Arkadaşım eğer örnek veriyorum. E, aklınızdaki insan genellikle bunu kadınlar seyrettiği için erkekler evliyse, onun başka bir ailesi, çoluğu çocuğu varsa ya zaten senden gitmiş yani artık bu insan senden gitmiş.
Bundan umudunuzu kesin. Bu inat ne? Bu ego ne arkadaşlar Allah aşkına? Ondan sonra e, gelip bana işte ben filanca falcıya gittim, medyumcuya gittim mesela, bana bunlarla gelmeyin. Ben zaten bu işlerle uğraşmıyorum, ilgilenmiyorum. Benim ilgi alanımı aşıyor bunlar. Yani gidin kime yaptırdıysanız gidin onlara baktırın, onlara yaptırın. Bana gelip de ya Demet Hanım ya da Demet abla işte ben filanca yere gittim, yaptırdım, ettirdim falan filan. Bana bunlara, bunlarla gelmeyin arkadaşlar. Bunlar çok iğrenç şeyler. Çok çirkin şeyler. Beni aşan konular. Ben sadece tarotçuyum. Tarot yani uzmanıyım. Tarotla ilgileniyorum. O, yani odaklandığım nokta tarottur benim. Yani kahve falı bile bakmıyorum artık. Çok önceden bakardım. Yani benim öyle falcı işlerim yok, su, su falı yok, bilmem ne falan öyle şeylerle ben ilgilenmiyorum. Ha, ilgilenen insanlar var mı? Var. Saygı duyuyorum. Herkesin ekmeği bir şekildedir. Benim ekmeğim tarottur arkadaşlar. Bakalım şimdi yani bu konuşmayı yaptıktan sonra bunları yapmak zor. Yani bunları söylemek zorundayım size. Kusura bakmayın. Çünkü ben yani e, gerek e, özel danışmanlıkta gerek işte e, videoların altına yorumlara okuyorum da yani işte Demet Hanım işte e, niye ya açılımlar çıkmadı, niye işte e, ben filanca yere gittim. Ama arkadaşım sana uyanı alacaksın. Bu bir kolektif açılım. Bu enerjidir. Enerjin tutmadıysa mecbur değilsin. Benimle tutmak zorunda da değilsin. Benimle olmadı başkasına olur. Yani başka enerjiyle uyumlanırsın. Bakalım aklındaki insanın engelleri kalkacak mı? Kalkarsa da ne zaman kalkar? Aa, çok güzel, çok güzel. Aa, çok güzel, mükemmel çıktı. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Heh. Tamam. Bu böyle dursun bakalım. Benim emektar kartlarım. Ben bunlardan vazgeçemiyorum. Yani bu kartlardan vazgeçemiyorum arkadaşlar. Yani hani çok bir kartlarım yok, destelerim yok ama bunlar beni yani ilk ilk kartlarım, ilk ekmeğini yediğim ek, kartlarım. Ve enerjilerine çok ama çok e, gerçekten e, enerji tutan bir kart destediğim arkadaşlar. Tabii ki yabancı kartlarım, Türk yok burada. Yani benim şu an aldıklarım e, konuşturma kartlarım sadece Türk. Yani ama diğer e, böyle açılımlar, açılım kartları yabancılara aitti.
Şimdi bir kere ilahi evren tarafından arkadaşlar şöyle göstereyim. Yıldız kartıyla ilahi evren tarafından zaten sizin e, alnınıza yazılan bir yazı. Yani ikiniz de birbirinize yazılmışsınız arkadaşlar. Yani her ve e, bu insanla eğer e, bir <clears throat> toplumda, cemiyette e, tanıştır, tanıştıysanız veya tanıştırıldıysanız veya veyahut yani gelecek zamanda da arkadaşlar bu insana tekrardan bir yan yana gelme imkanınız var. Çünkü bu insan hala sizi çok seviyor. Hala sizi düşüncede bar- barındırıyor. Yani sen benimsin diyor arkadaşım. Sen benimsin diyor. Seni gerçekten ilahi bir güç olarak, bir insan olarak görüyor arkadaşlar. Yani hani derler ya ya bulunmaz Hint kumaşı misali. Seni o derece, o gözden bakıyor. Yani senden önce evet başkalarıyla olmuş, hatta başka insanlarla evlenip yuva kurmuş da olabilir. Hala hazırda evli dahi olabilir ama eğer bu insan evliyse evliliği gidecek arkadaşım. Evliliği bitecek. Ölüm kartı. Yani ölüm kartı gelecek kartında çıktı. Bu insan eğer evliyse bu evliliği bitirecek veya hayatında senden sonra biri varsa evet bitirecek. Çünkü sen onun hayatısın. Seninle başlamak istiyor. Yani sen evet benim pişmanlıklarım oldu. Ben şu an için çok üzülüyorum. Her şey için telafi etmek için de gelmek istiyor. Bakın belirli bir vakitlerde bir gün, bir ay, bir hafta veya ayın biri, yirmi biri, otuz biri arkadaşlar belirli bir vakitlerde gelmek istiyor sana. Evet engeller kalkacak mı? Evet ölüm kartıyla kalkacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi sizden sonra belki bir başkasını hayatını aldı veya hala hazırda bir evliliği vardı. Siz onu biliyordunuz veya bilmiyordunuz, bilmiyorum. E, bu iş bir, yani bu arada kişi engeli çıktı. Yani paradan ziyade kişi engeli çıktı. Ama şöyle bir şey de var. Eğer bu insanın evliliğiyle alakalı ya parasal durum, hani çıkar ilişkisiyle de ilgili varsa bu işi e, yani aklınızdaki niyet ettiğiniz insan bu işi çözecek. Yani para diyor ki evet ben yani mecburiyetten evlendim, mecbur koştu, ailem e, baskı altındaydım, mecbur tuttu ve parayla ilgili eğer çıkar ilişkisiyle ilgili o kişiye bağlantı varsa o kişinin de ilişkisine ölüm kartıyla bitiriyor ve sizinle yeni bir başlangıcına gelmek istiyor. Bu da bir de bir zaman, ama üçlü bir vakitlerde de bir e, e, tanıdık bir cemiyet olabilir, işte doğum günü olabilir, parti olabilir veya kutlama olabilir vesaire vesaire. Yani kut, yani oradaki arkadaşlarınızın olduğu bir cemiyette buluşacaksınız arkadaşlar. Çünkü Size halen duygularda barındırıyor bu kişi. Yani sizi unutamamış. Siz onun için bir değersiniz. Bir gerçekten de yani her şeyi sizde bulmuş. Neşeyi sizde bulmuş, mutluluğu sizde bulmuş. Yani yaşam yaşam sevinç kaynağıymışsınız arkadaşlar. Ama sizden sonra e, gerçekten yani sizden ayrıldıktan sonra veya ayrılmak zorunda bırakıldıktan sonra gerçekten e, yani böyle keçinin ciğere bakar gibi bakmış para yediniz seni. Gerçekten mutsuzmuş yani ama elimden de bir şey gelmediğini söylüyor. Yani mecburiyetim olduğu için senden ayrıldım veya ayrılmak zorunda kaldım. Ama ilahi adalet, yani ilahi yaradan tarafından, ilahi güç tarafından yeniden bir araya gelebileceğinizi açık ve net söyleyebilirim. Çünkü sizi hala duygularında barındırıyor bu insan. Çünkü sizinle hani yuva kurmak istemiş, hayallerinde siz varmışsınız. Yani sizin yani çoluk çocuk vesaire. Ama dediğim gibi eğer bu insan zaten evliyse, yani evlenmek zorunda kalmıştır, bırakılmıştır. Bu evlilik bitecek arkadaşlar. Ölüm kartına ve sizinle yeni baştan e, yani e, anka kuşu gibi yeniden doğmak gibi bir olayınız olacak. Ve birli bir zamanda adımı eylemi olacak. Yani engeller kalktıktan sonra ve üçüncü zamanda da e, bir yerde buluşmak, görüşmek gibi bir şey. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. E, bu insana sıkıntıları hala hazırda var. Yani bu insana biraz zaman tanıyın. Biraz yani yumuşak yüzlü. Yani ay işte gelsin, hmm, gelsin ben ona soracağım. Ben onun geçmişin acısını soracağım. Çünkü bu insan yaralı arkadaşlar. Madem eğer siz e, o kişiyi seviyorsanız, gerçekten gönlünüz, kalbiniz, yani insan sevdiği insanı kırmaz, kırmamalı diye düşünüyorum ben. Yani çünkü bu insan gerçekten bir şeylerin kurbanı olmuş. Ailesinin kurbanı olmuş, çevre kurbanı olmuş, arkadaş kurbanı olmuş. Yani bu insan da keyfi, keder e, sizden ayrılmamış. Yani e, hayatındaki insan veya insanları hayat keyfi keder olmamış. Yani hep bir mecburiyetlik, yani özellikle para verdi bana. Yani parayla ilgili çıkar ilişkisi olabilir muhtemelen. Tabii ki bunlar kolektif açılım, bireysel açılım değil arkadaşlar. Uyanı alın, uymayanı almayın. Eğer derseniz ki ya bu insan yok, ev, yani ben, biz evliydik, e, biz evliydik, boşandık, ayrıldık. Evet, sizin yani bir daha yani sizinle bir daha sefere e, görüşme imkanı var. Yani çünkü ilahi adalet, ilahi evren diyor ki Sizin gerçekten kaderinizde olma ihtimali çok fazla. Şimdi e, şey vereceğim, oran vereceğim arkadaşlar. Tabii ki her açılımda oran verdiğim gibi oran vereceğim. Şimdi yüzde altmışı geliyor. Yüzde altmışı bütün engelleri kaldırıp size gelecek. Ama yüzde kırkı için maalesef ki ya yanlış insan için dinliyorsunuzdur ya da e, daha zamanı vakti gelmemiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu açılım bu kadardı. E, şimdilik benden e, müsaade arkadaşlar, bu açılımı burada bitiriyorum. Çünkü benim anlatabileceklerim, anlattıklarım bunlardan ibarettir. Hepinizi çok öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın.